Baba gördün mü videomu? Ben bilmiyorum.
Heh.
Aa!
Aybars helikopter yapamıyor galiba, değil mi senin gibi? Sen yap bakalım. Nasıl yapıyorsun helikopter?
Kolay ama yanda.
Nasıl yapıyorsun aşkım?
Yapacağım ben de.
Sen de yap anneciğim, abin yapsın.
Pasta.
Hı? Ay, bu nasıl yapıyorsun böyle?
Hadi dur çekilsin. Çekilin hepiniz. Ne yapacağım?
Çekildik, tamam.
Çekilin. Çekilin.
Hı?
Hepiniz. En güzel bir şey yapacağım.
Nasıl yapıyorsun?
Dön dön dön. Hadi. Tamam. Dikmalik. Dikmalik.
<laughs> Çok yavaş ol. Altına halı almadık ama halı da mı koysak?
Anne. Anne.
Annem.
Görüyorlar beni.
Evet, çok güzel.
Anne nereye yap? Şimdi.
Tamam, şimdi abinden sonra sıra sana geçiyor, tamam mı?
Ben de.
Hadi sen yap bakalım. Kendin yapıyorsun. Hadi bakalım. Asıl.
Anne.
Asıl bakalım. <laughs> Hayır, tekme yok.
Oh! Döndürerek attı beni. Döndürerek.
Tekme yok, tekme yok.
Oldu döndü. Benim sıram şimdi.
Yap bakalım. Uuu.
Ben de dönüyorum.
Eğlenceli değil mi oğlum? Şimdi abin insin, ondan sonra sen yapacaksın, tamam mı? Olacak şimdi. <laughs>
Gördüler beni.
Güzel yapıyorsun bence.
<laughs> Kurtarılabiliyor musun? Yardım edebilirim istersen. Oo, çok güzel bir hareketti Alparslan. Hadi sıra sende Aybars'cığım. Hadi bakalım. Asıl bakalım. Aybars'ta sıra. Nasıl asılıyorsun?
Anne nasıl asıldım? Güzel miydi? Güzel miydi?
Aa, sallan sallan.
Anne abone olanlar bunlar değil mi? Benim hareketim abi.
Şimdi sen döndürerek yapıyordun ya helikopter gibi.
Ben de oh yeah. Ben ayakta yaparım. Anne düşecek.
Hop, tamam, bir şey olmaz anne.
Anne düştü.
Tamam, bir şey olmaz. Dikkatli ol. Anneciğim öyle yapacaksın, altı halı koyalım bence. Yüksek çıkıyorsa. Dur şu halını koyalım oraya.
Hı, çıkalım.
<laughs> Evet. Şöyle koyalım halıyı yine. Yardım edeyim mi? Hop. Heh.
Yardım etmeni.
Gerek yok değil mi? Sen yapabiliyorsun. Hoş geldiniz. <laughs> Vay be Alparslan.
Hareket.
Gördü tabii.
Abi oldu.
<laughs> Hoppa.
Nasıl yaptım işi?
Çok güzel yaptın.
Kolay iş. Ben sana kolay iş dedim.
Kolların bayağı güçlendi değil mi? Hem boyun uzuyor hem kolların güçleniyor. Çok güzel bir oyun bu. Ay! <laughs> Yardım edeyim sana, dur.
Bu hareket ne?
Böyle salıncak gibi otur bakalım biraz. Sallanabiliyor musun? Aa! Yavaş, yavaş. <laughs> Hoppa.
Nasıl hareket?
Çok güzeldi.
Nasıl tarttı?
Yoruldun mu? Yorulduysan dinlenebiliriz.
Hayır hayır. Bu nasıl hareketti öyle?
Çok güzeldi. Bayağı geliştirdin kendini.
Hı? Öyle değil mi spor?
Hı hı. Ama çok dikkatli olman gerekiyor.
Ben elimi kırabilirim.
Tabii ki. O yüzden her zaman dikkatli olmamız gerekiyor.
Hı.
Evet anneciğim, dikkat et. Aybars hadi gel sen de. Sıra sende.
Hoppa. <laughs>
Nasıl yapıyorlar?
Çok iyi.
Bunu da yeni öğrendim. <laughs> Hareketi gördüm de.
<laughs>
Kesin abone olacak bunlara babam. Kesin.
Babam bayılacak bence de. Babam bayılır böyle şeylere. Arkadaşlar bu 70 kiloya kadar, 70-80 kiloya kadar taşıyor.
Ona
<laughs> Ve monte edilmiş.
ters takla. O zaman yüzük taşır mı?
Evet, çocuklar için, spor için çok iyi bir aktivite.
Bunu severdim.
Dikkat et ama. <laughs> Sallan bakalım. Yerde, dur ayaklarına sallayayım seni. Tutun. Evet, boyların uzaması için de çok güzel bir ürün bence.
Yaptı.
Gördün mü nasıl yaptı? Sen de sallanmak ister misin? Hadi gel bakalım, sallayayım seni.
Anne ne kadar iyi hareket.
Bence de çok iyi hareketti ya.
Babam bunlara kesin yapıyorlar değil mi?
<laughs> Baban da abone olur. Bence başkaları da abone olur.
Olmaz. Sadece babam olur.
Yavaş. Bacağına dikkat et. <clears throat> Atladın. Yorulduysan biraz böyle ayaklarını dinlendirebilirsin.
Ne kadar iyiydi. Ben şurada oturacağım, sen döndüreceksin, tamam mı?
Tamam. Böyle mi yapacaktık?
Hadi ben nasıl bileyim?
Başın döner ama böyle.
Tamam. Anne bırak.
Yeter bence, değil mi?
Tut.
Tutuyorum. Sen bundan tutman gerekiyor ama. Tutman gerekiyor. Hayır hayır, öyle değil. Hayır öyle değil diyorum. Öyle canın acır. Tutun buradan. Sadece dönmen için diyorum. Tut. Heh, şurayı bir sabitleyelim. Hı. Yavaş yavaş.
Dedim sana.
Yamuk oldu çünkü. Dur.
Ben ne yapacağım? Onu bitir.
Hı. Niye böyle yamuk oluyor? Şurayı sabitlemedik diye. Hı. Şimdi olur. Dur bakalım. Bir bana bırak.
Döndür onu.
Bir çık bakalım. Hı. Evet, şimdi olur bence.
Yani bir ayak şöyle bir sallanayım. Elimi tutmadı.
Hayır, aşağı in bakalım.
Hayır lan.
Yap bir anneciğim.
Bu ben
Hayır, ayakla olmaz.
hayır yapacağım.
Olmaz aşkım öyle. Öyle döner başın.
O zaman bir
Hı? Yavaş çarpma. <laughs>
Oldu.
Başın dönmüyor değil mi? Hah, şimdi açalım mı bunu? Yoksa iyi mi böyle?
Şimdi döndür.
Ay döndürürsem ayağın sıkışır.
Anne.
Ayağını sokacağım ya, ayağın sıkışır.
Sonra açılacak. Açıldığı zaman çıkacağım.
Bu o şekilde olmaz. Normal yap sadece.
Ama istediğimi yapalım dedim.
Hı. Of of of. Hı.
Hani buradan inemem ki.
Yardım edeyim mi?
Burada yapmasaydım iyiydi. Burada kaldım şimdi.
Çıkarayım seni anneciğim. Niye kalacaksın orada?
Çıkar. Hı?
Kalmazsın tabii ki de, çıkarırım seni.
Nasıl?
<laughs> Alayım mı? Çıktım ben. Evet. Hı. Güzeldi değil mi?
Babam abone olur kesin değil mi?
Hı, tabii ki.
Kesin abone olmaz.
Aynen öyle.
Şunu çıkarsın. Sana uzak. Burada kaldım.
Çıkarayım seni.
Çıkar.
Bırak. Bırak kendini. Hops. Tamam bence. Yeter mi? Kapatalım mı?
Bir mu.
Evet. Kollarını bayağı güçlendirdim anneciğim. Hoppa. Dikkat et.
Bayağı zor. Kaldım kendim ama yani dikkat edeceğiz.
Tabii ki dikkatli olman gerekiyor her zaman. Uuu, nasıl bir salıncak bu böyle? Çok eğlenceli değil mi?
Diğerleri zor.
Zor mu? Uuu.
Burada kaldım şimdi.
<laughs> Yorulursan bana söyle anneciğim, tamam mı? Hoppa. Sallan bakalım. Sandalyeyi değil mi sehpaları? <laughs>
Ben gidiyorum ha. Ben geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Helikopter, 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 helikopter.
Helikopter, helikopter. Eyvah, eyvah, kıracağım.
He?
Kıracaksın. Yavaş. Aydın.
Hızlı gidersem o kadar hızlı gidiyor.
Hadi bakalım. Hoppa. Hoppa. <laughs> Dikkat et.
Gel
Halıyı biraz çek istersen.
Hop.
Hoppa. Halıyı çek biraz oğlum.
Çek.
Sana doğru çek ki düşme. Düşersen en azından yumuşak yere düş. Kalın halı bu. <laughs>
Tam geçecektim oraya.
Düşme aman kayarsın. Kolların ağrıyor mu?
Evet. Bu acıtıyor.
Tamam, biraz dinlen bence. Yorulduysan yapmayalım. <laughs> Güzeldi. Çok eğlenceli ya.
Ha, çıkıyor.
Çıkıyor mu? Dur biraz sabitleyelim şimdi. Çıkmaz.
Bak ne kadar hızlı gideceğim mi gör.
Nasıl hızlı gideceksin? Çarpma, çarpma. Aa, bu ilk kez yaptığımız bir şeydir bu antrenmanlı yani.
Bu kadar hızlı gideceğim. Keşke bir aşağı gitsin. Geç.
Oo. <laughs>
Nasıl kaydılış? Ona.
Hoş geldiniz. Oo, sallan bakalım.
Anne önümü kaybettirdin ya.
Dönecek misin? Yavaş çarpma. Hoppa.
Önümü
Bu kadar mıydı? Yoruldunuz mu?
Yine ay babam ya. Tabletini.
Hoş geldiniz Ece. Çok teşekkür ederiz. Spiderman misin acaba? Spiderman olabilir misin?
Evet, görüyor musun? Sahilinden de bu
<laughs>
Karara buta, karara buta. Ben de telefonu alayım.
Tableti niye koyuyorsunuz buraya? Hadi al. Hadi bakalım anneciğim. Yavaş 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 yavaş.
Çok güzel.
Hop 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 hop.
Anne ben yürümek istiyorum.
Ay, kafana dikkat et ama kapıya çarpma. Çok güzel yapıyorsun ya sen. Kafana dikkat et.
Konuşacaktı.
Evet. Sallayabilirim istersen seni.
Baba bak.
Sen düzelt kendini. Kafana dikkat et.
Gel.
Ağlama. Anne.
Hayır dönme. Dönünce başın dönüyor anneciğim.
Sen.
Sallan bence. Hoppa. Ay. Ya sen böyle Tarzan mısın ya? Kafana dikkat et.
Bu zaten kendim.
<laughs> Spiderman misin Tarzan mı? Hoppa. <laughs> Tamam mısınız? Yoruldunuz mu? Tut sallayayım seni. Tut bakalım nasıl sallayacağım seni. Tut. Hoppa. Ay. <laughs> Kolların güçlensin. Hoppa. <laughs> Yattın mı yere? Gel. Gel. Yardım edeyim sana gel. Hadi bakalım. Kendini öyle bir anda atma, tamam mı? Dönme. Yavaş. Hoppa. <laughs> Yoruldun mu? Kafana dikkat ediyoruz. Kafamıza.
Annesiz.
Çok güzel yapıyorsun.
Nasıl sallanacağım bak.
Hızlı sallanabilirsin ama sıkı tutunuyoruz. Hoppa. Evet. <laughs>
Sordum ben.
Nasıl yaptım böyle anneciğim? Hop. <laughs> Ya niye atıyorsun kendini ya? <laughs> Yorulduysan kapatalım mı?
Dövmediysin. Öleceğim.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Kendimi
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın kanalımıza. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Bunu unutama.
Ne bebeğim?
Bunu ben yap.
Düzelteyim mi sana? Ah.
Öleceğim.
Tut bakalım. Tut buradan. Yavaşça dönüyorsun şimdi. Bırak yavaş. Kafanı çok sağa sola yapma. Aa, kafana çok dikkat et. Şurayı tutalım. <laughs> Başın döner, başın döner, başın döner. Annem.